Şımarmadın değil mi oğlum sen? Şımarmadın değil mi? Şımarmadın değil mi annen yokken? Ha. Annenle yemek mi yaptınız siz? Kaşık mı verdi annen? Sen mi verdin annene kaşığı? Annen mi sana verdi? Koy oraya. Sen çok mu uyudun, az mı uyudun Ali? Az uyumuşsun, annen öyle söyledi. Çok az uyumuşsun. Şimdi içeri girelim ikimiz. Biraz uzanalım. Tamam, ben sana Zeynep ile Aliş'i açayım. Biraz sen onu izle. Çizgi film izle biraz. Tamam mı oğlum? Tamam mı Ali Asaf? Tamam mı? Tamam kuzum. Biraz sonra da oyun oynayalım. Oyun oynayalım, top oynayalım. Tamam mı kuzum? Tamam mı? Öpücük yap bakayım. Bay bay yap. Baba de. Baba de. Anne de. Anne de. Ebe de. Ebe de. Ebe de. Ha kuzum. Ali Asaf. Ali Asaf. Ali Asaf. Ali Asaf. Ha kuzum. Tamam. Odana gidelim, oyun oynayalım. Tamam. Kaşıkları da götürelim. Tencereleri de götürelim. Yemek yapalım. Sen büyüyünce aşçı mı olacaksın? Şef mi olacaksın sen? Küçük şef mi? Ali şef mi diyecekler sana? Ali şef mi diyecekler Ali sana? Bunu koymuş annen oraya. Evet. Hadi gidelim, tamam mı oğlum? Hadi bay bay yap. Öpücük yap. Baba de. Ebe de. Tamam, hadi bay bay yap.